Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz altın. Evet, ons altından bahsediyorum. Biliyorsunuz ki Cuma günü altın tam iki bin doksan seviyelerine dayandı. Bu konu hakkında konuşmamı istiyordunuz. Sebebi de benim kendi kişisel ücretsiz Telegram grubumda tam olarak bin dokuz yüz doksan seviyelerinden long sinyali vermem oldu. Bütün analistler, bütün finans profesörleri, herkes gold aşağı gidecek derken ben bin dokuz yüz doksanlardan nasıl buy sinyali verdim? Ve tabii ki de bu sadece bir pozisyon değil, birçok altın, gold sinyali verdim yukarı yönlü ve genelde snipe entry ile girdiğimi biliyor benim takipçilerim işlemlerime. Şimdi az konuşup hemen icraatlarımıza gelip bakalım. Tarihli, kanıtlı, artı üç bin kişinin, bot olmayan üç bin kişinin önünde benim tarafımdan verilen sinyalleri inceleyelim. Hemen Telegram grubuma bakıyorum. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. Benim Telegram'ımda bu sinyaller artı üç bin gerçek kişinin, gerçek trader'ın, gerçek borsayla al-sat işlemleriyle ilgilenen kişinin önünde verilmiştir. Bunu söylememin sebebi bot gruplardan farkını anlayabilmeniz. Verdiğim sinyal artı üç bin gerçek borsacının veya trader'ın veya al-sat işlemlerle uğraşan kişinin önünde canlı olarak verilmiştir her zamanki gibi. Şimdi bunu belirterek Telegram grubumuzu inceleyeceğiz. Telegram grubumu büyüteceğim. Tamamdır. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada yazıyor. Evet, iki gündür X A U U S D söylediğim bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan altı arası toplayan arkadaşlar rekor pip kazanç seviyesine ulaşmışlardır diye düşünüyorum demişim. Burada saati de yazıyor, tarihi de yazıyor. Biz işleme girdiğimizden sonra işte on beş Şubat, on dört Şubat civarları. Sadece burada dikkat etmeniz gereken şey, mesela ben burada on dört otuz beş yazıyorsa sizin orada aslında iki saat ileride, yani on altı otuz beş, çünkü ben Berlin saatini kullanıyorum, o aklınızda bulunsun. Şimdi gold grafiğini açtık, hemen şuraya tıklıyorum. dört saatlik mum çubuklarındayız. Gördüğünüz gibi aralığımız kenarda yazıyor. bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan altı seviyelerinden toplayın demiştim. Dip seviyemiz bin dokuz yüz doksan seviyesiydi Telegram grubumda. Kenarda da yazıyor zaten hala. He, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu Telegram grubum tamamen genel grubumdur. Tamamen ücretsizdir. Katılmak isteyen arkadaşlar kesinlikle YouTube'un altındaki benim orijinal linklerimden, Telegram linkimden veya sosyal medya linklerimden beni takip edebilir veya gruplarıma katılabilir. Ama asla beni Telegram grubundan F X Cihan diye falan filan arattırmayın. Çünkü çok fazla dolandırıcı var. Fake grup açıyorlar, taklit grup açıyorlar, resmimi kopyalıyorlar, benzer isimlerle size yazıyorlar. Asla ve asla bu tür kişilere lütfen fırsat vermeyin. Size kim özel mesaj atarsa atsın kesinlikle bu ben değilimdir. Ben grubuma gelen hiç kimseye özel mesaj falan atmam. Sadece bana gelecek özel mesajlara cevap veririm.
Bu kadar. Başka hiçbir şekilde ilk adımı <laughs> ben atmam arkadaşlar. Yani tutup da size özel mesaj atacak değilim. Grubumda artı üç bin kişi var ve ben neden böyle bir şey yapayım, tek tek size mesajlar atayım. Halbuki tek bir şekilde genel grubuma herhangi bir şey yazdığım zaman zaten hepinize ulaşır. Buradan da zaten şunu anlayabilmeniz gerekiyor. Bu kesinlikle bir <laughs> dolandırıcıdır. Cihan Bey falan filan değildir. Ben burada kendi grubumda tek tek sizlere mesaj çekecek değilim. İstediğim açıklamayı, istediğim şeyi zaten burada kendi grubumda yayınlama <laughs> hakkına sahibim. Dediğim gibi ben size asla özel mesaj çekmem. Siz bana yazmadığınız sürece sadece yazılara cevap veriyorum. Zaman bulduğum sürece arkadaşlar, onu belirteyim. Uyarımı yaptıktan sonra da hemen grafiğimize dönelim bakalım neler olmuş. Şimdi dediğim gibi tekrar bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan altı seviyesine bakıyoruz. Bu işlemi verdikten birkaç gün sonra zaten yüzlerce teşekkür mesajı aldım ve birçok kişi hayatında bu kadar para kazanamadığını bana belirtti. Açıkçası ne trading'den ne de kendi işlemlerinden. Bu beni çok mutlu etti. Gerçekten de hoştu. Ama zaten borsanın dilinden anlıyorsanız zaten bunun tersi bir şey olmaz. Arada sırada borsa çok fazla verir, arada sırada az verir. Siz borsaya vereceğiniz zaman da çok az verirseniz bu şekilde zaten sürekli kazanç elde etmiş olursunuz. Biraz sonra onlardan bahsedeceğim. Bakın ben on üç, on dört, on beş Şubat araları bakın buralardan demin dediğim gibi sinyali verdim. Tabii ki de birçok kişi işlemde kalış süresi farklıydı. Ben uzun süre tutun demiştim. Tutan kişiler zaten ihya oldu. Zaten e, Telegram'da da yazmıştım. Her neyse şöyle bir bakıyoruz. on beş Şubat'a geldiği zaman zaten şöyle çektiğim e, takdirde zaten iki yüz pipi görüyorsunuz. Ben zaten toplayın dedim. Yani ben boşuna toplayın demem. Yani birkaç işlem açın demiştim. Birkaç kere iki yüz pipin kaç pip ettiğini siz zaten hesaplayabilecek seviyedeki insanlarsınız. Peki ya birkaç gün bu işlemde kalınsaydı ne oluyormuştu bir bakalım. Sadece on beş Şubat'ta birkaç yüz pip, neredeyse bin pipe yakın evet geldi. Diyelim ki, diyelim ki bu kişi on dokuz Şubat'a kadar tutmuş olsaydı bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan altı aralığına bakın ne oluyormuştu. Gördüğünüz gibi üç yüz pipten fazla bin dokuz yüz doksana çektiğim zaman ortalamasını alsanız bile dört beş işlemden ne kadar yüksek bir pip sayısı olduğunu görüyorsunuz. Peki ya bu sinyali verdiğim arkadaşlar bir üç hafta tutsaydı ne olurdu? Hemen gelin ona bakalım. Çektik. Pipi yukarıya en üste çektim. Yaklaşık olarak bin pip, dokuz yüz seksen pip Tek işlemde. Eğer dört beş tane işlem açmış olsaydı kaç bin pip edecekti artık siz düşünün. Oradaki hayal gücü size ait. beş bin mi olur, dört bin mi olur, altı bin mi olur, <laughs> ne olursa olur. Buraya kadar bekleyen var mı bilmiyorum ama iki bin kırklara kadar çok kişi bekledi. Çok kişi de oradan karı aldı. Normalde tabii ki de ben bu şekilde yapmıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ben yedi yüz pipimi aldım ve buralardan çıktım. Sonra tekrar tekrar burada kademeli olarak sürekli işlemlere girip girip aldık. Bunları da gösterebilirim. Şunu söyleyebilirim. Zaten burada anlattıklarımın gerçek olduğunu benim kişisel grubum biliyor. Ve zaten dediklerimin doğru olduğunu ispat niteliğinde benim kanalımda videolarıma gelen beğenileri ve yorumları karşılaştırın. Diğer seksen, doksan, yüz K takipçili kişilerin kanallarıyla benim kanalıma gelen beğeni ve yorum sayısı diğer seksen bin, yüz bin takipçili kişilerden çok daha fazla olabiliyor. <laughs> Ve benim takipçi sayım sadece üç bin dört yüz kişi arkadaşlar. <laughs> Yani burada şunu demek istiyorum. Ben bu kadar kişiye yardım ediyorum. Bu sebepten dolayı da insanlar da bana bunu bir teşekkür niteliğinde bildiğiniz YouTube'un üç bin beş yüz kişilik, üç bin dört yüz kişilik takipçimle resmen diğer bütün ne kadar kanal varsa hepsini geride bırakıyoruz. Bu da benim hoşuma gidiyor ve insanlara borsa hakkında ne kadar doğru bilgiler verdiğimin kanıtı niteliğindedir. Şimdi gene genel ücretsiz grubumda başka bir sinyal vermişim. Ne zaman? yirmi üç Şubat civarı. Gördüğünüz gibi X A U U S D buy long kademeli demişim. Kademeli de dediğim şey mesela iki bin on altı altmış dokuzdan bir kere giriş yapıyoruz. iki bin on beş elli altı seviyesine geldiğinde bir daha buy işlemine, long işlemine giriyoruz. iki bin on dört nokta on beş seviyesine geldiği zaman da bir daha long işlem açıyoruz. Bu benim kademeli stratejim. Zaten bunun hakkında da bir video yapmıştım. Kanalıma göz atarsanız zaten bulacaksınızdır. Şimdi gelelim bakalım neresi gelmiş. Hemen şöyle bir aşağı indireyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen zaten göstermişim. Çizgiyi de çekmişim buraya. iki bin on altı altmış seviyesinden biz işleme girmişiz. Diğer verdiğim iki bin on beş seviyesi hiç gelmemiş. Buraya kontrol edelim. Gerçekten öyle bir şey var mı? Hemen getirdim. Nerede? Bakın orada ekranda yirmi üç Şubat yazıyor değil mi? Telegram'dan getirelim, koyalım. Bakalım neresiymiş? Şu bölge değil mi? Geldik iki bin on altı altmış seviyesinden altmış dokuz seviyesi demişim. Zaten en fazla iki bin on altı yirmi ikiye düşmüş görüyorum ben burada. Şimdi girdik. iki bin on altı altmış dokuz, işte altmıştan girmiştik biz. Şu, ha, şu şekilde yapmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim birçok giriş ve çıkış noktam olur. Gold'da ben genelde snipe entry yani nokta atışları işleme girerim. Benim takipçiler ve grubumdaki kişiler normalde bunu bilir. Kulağa biraz inanılmaz gelse de arkadaşlar dediğim gibi ben bu sinyalleri artı üç bin kişinin önünde veriyorum ve bu üç bin kişi gerçek insan, onu da belirteyim. Şimdi Geldik. Gördüğünüz gibi hemen bakıyoruz. Yaklaşık yedi yüz pip daha veriyormuş. Bu sinyalleri verdiğimde bana çok fazla tabii ki de kızan oluyordu ama uzun zamandan beri ben bu sinyalleri verdiğim için bu işte ben en iyisiyim diyen kişi bile artık bu kadar fazla doğru tahminim olduğu için sağ olsunlar onlar da ben bir şey <laughs> dediğim zaman pek fazla tersini iddia etmiyorlar. Çünkü defalarca aynısını, aynı senaryoyu yaşadık. Yaklaşık sanıyorum on ay oldu ben bu Telegram grubunda sinyaller veriyorum. Ve bu Telegram grubumun, yani genel Telegram grubunun tüm geçmişi açıktır arkadaşlar. Hiçbir sinyal vesaire değiştirilmez, silinmez. Dediği gibi artı üç bin kişi, affedersiniz eşek değil arkadaşlar, öyle bir şey yapmadığım için bu kadar kişi buraya toplandı. Onun da altını çizelim. Bunun gibi daha birçok giriş çıkış yaptığımız yerler var, verdiğim sinyaller var ama hepsini sizlere gösterip tutup da sıkmayacağım. Zaten dediğim gibi Telegram geçmişi açık genel grubumda. Şimdi peki bu kadar kişi, bu kadar analist gelip bin dokuz yüz doksanlardan aşağıya bin yedi yüz seviyelerine kadar düşebileceğini söylerken ve bu bahsettiğim kişiler, finans profesörleri, analistler, dünyanın hepsi aynı şeyi konuşurken aşağı düşecek derken nasıl ben bu kadar tutarlı bir şekilde ons altında buy yukarı yönlü long işlemi açabiliyorum ve bunu artı üç bin kişiye nasıl bu şekilde söyleyebiliyorum ve bu artı üç bin kişiden gelen mesajları düşünebiliyor olmanız gerekmekte. Herkesin yaptığı şey inanılmaz bir panik oluşuyor öncelikle. Tabii ki de e, bütün dünya aşağı gidecek derken Türk medyası, dünya medyası, her şey ben nasıl bu kadar kararlı bir şekilde long işlemine girebiliyorum. Tabii dünya aşağı gidecek derken ben grubuma yukarı yönlü işlem söylediğim zaman tabii ki de bana ne kadar güvenirlerse güvensinler korkuyorlar ve bana sürekli dünya medyasından haberleri gösteriyorlar. Sanki ben bu haberlerden bir habermiş gibi. Açıkçası şunu söyleyeyim, baştan manipüle edilen haberler, manipülasyona yenik düştüğünüz takdirde hiçbir borsadan, al-sat borsasından hiçbir şekilde para kazanamayacaksınız. Onun altına çizeyim. İster kripto olsun, ister forex olsun veya benzeri fark etmez. Manipüle edilmek, manipülasyon adı üzerinde manipüle olmamanız gerekmekte arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, beni ben yapan, bana bu kadar parayı kazandıran şey ben kendi bildiğimi sürekli uygulamamdır. Ben ne zaman dünya medyasına kulak asarak işlemlerimi bu şekilde açtıysam yıllar yıllar önce, altını çiziyorum, para kaybetmişimdir. Bu iş bu şekilde yapılmaz. Öncelikle kendinize bir güven duymak zorundasınız. Yani başkası size şöyle olacak diyorsa şöyle olacak değil. Bitcoin çıkacak diyorsa Bitcoin çıkacak değil. Unutmayın. Altın yükselecek diyorsa yükselecek diye bir şey yok. Altının ben ne zaman çıkıp ne zaman düşeceğini bu kadar iyi, bu kadar keskin olarak bilmemin sebebi aslında altını ve dünya para birimlerini çok iyi bilmemden kaynaklanıyor. Bunları çok iyi tanıyorum çünkü ben artı yirmi seneden beri Forex'te işlem açıyorum. Tabii ki de bu kadar uzun yılların verdiği tecrübeden dolayı işlemlerimin bu kadar keskin, bu kadar snipe entry nokta atışıyla sonuçlanması bana göre normal ama tabii ki de başka kişiler için bu normal değil. Bu kadar da doğru, keskin giriş ve çıkışlar mümkün değildir gözüyle bakılabilir. Anlıyorum, kesinlikle <laughs> anlıyorum. Eğer bunu ben yapabiliyor olmasaydım muhtemelen ben de bu şekilde düşünebilirdim arkadaşlar. Ama ben yaptığım için ve artı üç bin kişiye bunu sürekli canlı bir şekilde verdiğim için bu sinyalleri, benim grubumdaki kişiler bunun doğruluğunu zaten biliyor. Yüzlerce kez ben bunu zaten ispat ettim. Şimdi önceliğimiz nedir? Önceliğimiz altının ne olduğunu bilmek. Ben altının ne olduğunu çok iyi bildiğim için bu benim için bir avantaj. İkinci avantajım, ben dünyadaki döviz piyasasının nasıl işlediğini çok iyi bilen birisiyim. Yani dünya para birimlerini, dövizi çok iyi tanıyorum. Üçüncü avantajım, Forex marketini çok iyi tanıyorum. Yani artı yirmi sene veren herkes eminim bunu başarabilir. Benim herhangi bir özelliğim yok. Zaten sürekli grubumda da bunlardan bahsederim. Ben sizlerden daha zeki, daha akıllı değilim. Sadece çok uzun bir süreden beri ben burada ticaret yapıyorum. <laughs> Aramızdaki tek fark aslında bu. Peki yıllardır bize öğretilen şey borsanın yukarı veya aşağı gideceğini kimse bilemez diye öğretildi. Bu tamamen bir safsatadan oluşuyor. Bu kişiler zaten başarısız kişilerdir. Bu kişiler zaten bu işten anlayan kişiler bana göre değildir. Peki bunu ispat edebiliyor musunuz? Zaten grubumda veriyorum ve hatta ki hatta ne yöne gideceğini bilmekle kalmıyorum ki bu benim için çok aşırı basit bir şey. Biraz sonra bunu anlatacağım. Ama daha iyisini yapıyorum. Ne yöne gideceğini değil, ben işleme nokta atışlarıyla giriyorum ve ben bunu genel ücretsiz Telegram grubumda yüzlerce kez yaptım ve kaç yüz kaç bin kişinin önünde. Tekrar diyorum, bakın ne yöne gideceğini değil, tam olarak nereden ne tarafa gideceğini söylüyorum. Yani bu borsanın ne tarafa gideceğinin çok daha yüksek bir level'ıdır. Yani mevzu bahis borsanın ne tarafa ne yöne gideceğini bilmekse bu zaten çocuk oyuncağı. Bu benim yaptığım olayın yanında. Çünkü ben tam olarak yerinden işlemlere geçiriyorum. Zaten Telegram bunlarla dolu bende. Peki tamam, anladık, bunu yapabiliyorsun, süper, harika. Zaten yapamıyor olsaydım bu kadar kazanamazdım.
Çünkü biz day trader'lar günlük işlem açıp kapatıyoruz. Nadiren swing'e giriyoruz biliyorsunuz. Peki şimdi gelelim, ben bunu bu kadar ispat edebilmişken neden dünyanın bütün her yerinde aynı şey konuşulur? Kimse borsanın nereye gideceğini bilemez diye. Şimdi arkadaşlar beni yanlış anlamayın ama kısa ve öz söyleyeceğim. Lafı dolandırmak istemiyorum. Bunu diyen kişiler zaten borsada kaybeden kişilerdir. Borsanın zaten biliyorsunuz Forex borsasında yüzde doksan beş ile yüzde doksan sekizlik bir kısım para kaybeder. Bu bir gerçektir. E bu kadar yüksek para kaybeden bir kitle var ise dünyada, tabii ki de bu kadar büyük bir kitlenin para kaybettiğini düşünürseniz bu kişilerin bu söylenenlere inanmaları gayet normaldir. Yani borsanın ne tarafa gideceğini kimse bilemez sözüne. Birazcık daha işin psikolojik ve teknik taraflarını sizlere göstermeye çalışacağım. Benim gözümden. Yani bunlar tamamen benim düşüncelerim. Bu düşüncelerimden diğer videolarda bahsedeceğiz ve sizlerin borsaya bakış açısını değiştireceğim. İster kripto borsası olsun, ister forex borsası olsun hiç fark etmez. Sizlere nasıl manipülasyondan uzak durursunuz, nasıl bu kişiler sizleri manipüle etmeye çalışıyor bunlardan bahsedeceğim. Zaten bunları öğrendiğiniz takdirde kendi işlemlerinize güveniniz artacak ve günden güne bu tür tuzaklardan kendinizi uzaklaştıracaksınız ve ne kadar uzak durursanız o kadar da fazladan kar etmiş olacaksınız. Muhtemelen bu videomda diğer elli bin, yüz bin takipçili kanallardan çok daha fazla beğeni ve yorum alacak. Ama buna rağmen YouTube beni sır gibi saklamaya devam edecek ve muhtemelen çok az kişiye bu videoyu gene önerecek. Videolarımı bir daha görmek istiyorsanız kanala abone olup orada bir tane çan olacak, ona tıklarsan ben video paylaştığımda sizlere YouTube tarafından bildirim gelir. Bu şekilde de video karambola gitmez, mındar olmaz arkadaşlar. Şimdiden videoyu beğenen, yorum yapan kişilerin ellerine, kollarına sağlık diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Ben kaçar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.